Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'ye büyük teklif geldi. Seçim zaferi sonrası Türkiye'ye çağrıda bulundu, hazırız dedi. Değerli izleyenler, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı Nikos Hristodulidis, Türkiye'ye müzakereye hazırız çağrısında bulundu. Değerli izleyenler, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı Nikos Hristodulidis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferinin ardından Türkiye ile ilgili açıklamada bulundu. Rum gazetesine konuşan Rum lideri, Türkiye ile Yunanistan arasında Şubat ayından itibaren esen barışçıl rüzgarlara işaret etti. Cumhurbaşkanı gerçekten de özellikle depremlerden sonra Türkiye tarafından farklı bir yaklaşım gördük. Atina-Ankara ilişkilerinde yeni bir iklim oluşuyor ifadelerini kullandı. Türkiye'deki seçimlerin tamamlandığına vurgu yapan Cumhurbaşkanı, Kıbrıs müzakerelerinin yeniden başlaması yönünde somut sonuçların çıkmasını beklediklerini dile getirdi. Kıbrıs çözümünde Avrupa Birliği ile temas halinde olduklarını belirten Rum lider, Avrupa Konseyi zirvesi ve Litvanya'da yapılacak olan NATO zirvesi sonrası görüşmelerin yeniden başlamasını da beklediklerini ifadelerini ekledi. Türkiye'ye çağrıda bulunan Hristodulidis, müzakerelerin yeniden başlatılması konusunda ülkemizin hazır olduğunu da ifadelerine ekledi. Değerli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.